Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte öğretmenim şiirini okuyarak ezberlemeye çalışalım. Başlayalım. Öğretmenim, öğretmenim canım benim, seni ben pek çok severim. Sen bir ana, sen bir baba. Her şey oldun artık bana. Gözüm sende, gönlüm sende. Okut, eğit beni sende. Okut, öğret ve nihayet. Yurda yarar bir insan et. Öğretmenim, öğretmenim canım benim. Seni ben pek çok severim. Sen bir ana, sen bir baba. Her şey oldun artık bana. Gözüm sende, gönlüm sende. Okut, eğit beni sen de. Okut, öğret ve nihayet yurda yarar bir insan et. Şiirimizin şairi Rakım Çalapala. Şiiri tekrar tekrar dinleyerek kolaylıkla ezberleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.